Şu ananın amına koyayım. Ananın amı. Ananınki. Ananınki. Ananın.
Kopmuş çok padişah gördük.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şaka yaptım arkadaşlar. Bunu alınmayın, tamam mı? Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Neyse arkadaşlar, bıcıklık istemem. İstemem ne amına koyayım. İstemem. Evet arkadaşlar, şu orospu çocuğu şimdi bir al, şuraya alalım amına koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi bu gördüğünüz veletleri şey diyeceğiz arkadaşlar. Neyse. Burada Granny Chapter iki yazıyor. Reklam olmasın, göstermiyorum. Şaka yaptık. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün ee, ilk bir dededen başlayalım arkadaşlar. Dede varken kaçmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Ne kadar uzun sürer bilmiyorum arkadaşlar. Çok fazla uzun sürerse de şey diyeceğim. Ee, ya amına koyayım. Keserim meserim bir şeyler yaparım arkadaşlar. Büyük bir ihtimal. Şimdi ikisi bir olmasın. Kadro bozsun amına dedisi. Granny Chapter iki ama dedenin ismi yok. Chapter iki ne demek bilmiyorum ki acaba. Arkadaşlar elimdeki süreci bir bakayım. Üstünde de nargile var. Ee, Suriyelilerin işi nargile arkadaşlar. Yapacağı bir şey yok zaten. Neyse, şaka yaptım arkadaşlar. Videoya geçelim. Gördüğünüz gibi ilk başta burada mıy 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 amına koyayım. Buradan kalkıyoruz, tamam mı? Gördüğünüz boşalmış yerlere amına koyduğumun veletleri. Buraların içine sıçmış batırmışlar. Şimdi biraz kısaltalım arkadaşlar, tamam mı? Bunu biz biraz kısaltalım. Evet arkadaşlar, ilk başta çünkü kaçacağımız için ilk başta en aşağıya aramakla başlayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle sessiz kaldığım yerleri, mesela merdiven çıkarken sustum ya. Orayı şey diyeceğim arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle hızlandırırım veya keserim, bir şeyler yaparım arkadaşlar. Granny'nin orospu çocuğu evladı acıkmış ama maalesef ki Granny yok. Büyük bir ihtimal şey direkt oyundan çıkıp arkadaşlar buraya doğru gelseydiniz burada dedeyle karşılaşmış. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu seni. Yani dedeyle karşılaşmış olacaktınız. O da direkt oradan dönüyor, tamam mı? Bu orospu çocuğu sizi gördüğü zaman size doğru geliyor. Tamam mı? How are you? Neyse. Şimdi onu nereden buldum arkadaşlar? Şöyle bir şey var.
Amına koyduğum içeride kalsın. Şurayı kapatalım. Büyük bir ihtimal buraya gitmiştir. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu ben yerden buldum. Normal sokakta gezerken buldum arkadaşlar. Ne diye aldım baktım. Kokusu güzel. Tamam mı? Ama bunlara yani hesap vermek zorunda değilim. Şaka yaptım arkadaşlar. Siz benim biricik sesimiz. Ama kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz bak. Unutuyorsunuz. Çok unutuyorsunuz arkadaşlar. bin beş yüz bin altı yüz kişi izliyor. Birinci helikopter burada ee, çıktı ilk olarak. Ne yapalım? Bunu üst kata atalım arkadaşlar. Sonra orayı delelim. Şurayı açalım, tamam mı? Şey yapalım. Ee, ne diyecektim bak. bin beş yüz bin altı yüz kişi videoyu izliyor. sekiz kişi yedi sekiz kişi like atıyor arkadaşlar. Abonelerimiz düşüyor. Ananın amına koyayım. Orospu çocuğu seni. Ben seni amına koyacağım. Sen merak etme. Yarrağımın kafası. Arkadaşlar yani bu oyunu bitiremezsek büyük bir ihtimal şey yapacağız. Bir dahakine kalacak arkadaşlar. Bunu bitirdik ya arkadaşlar. Farklı bir oyuna geçeceğiz mesela Granny birinde iki. Siz de istediğiniz bir oyunları söyleyin arkadaşlar. Yani sıkıntı yok. Bilgisayarım yok. Tamam bu olabilir. Yani bilgisayar yok. Bilgisayar oyunu söylesem çekemez demeyin arkadaşlar. Sizin için internet kafelere gider çekerim. Hiç sorun değil. İnternet kafede çekeriz. Bir tane kamera alacağım arkadaşlar. Adı neydi? İnternet kafeye video çekmek için. Şimdi arkadaşlar bunu bir alalım. Tamam mı? Zaten kulak çöp onun. Atsak da duyulmaz. Bir an bug'a girdi arkadaşlar. Burada bu var. Tamam, bu işimize yarayacak. Bunu alalım, tamam mı? Bizim birinci gidiş noktamız arkadaşlar burası. Buraya atalım. Aman koyayım, ne oldu lan? Dayı gelip bizi sikmedi aman koyayım. Sikerse çok çok şeyle olacak. Dayı buraya bakıp duruyor. Tamam. Birin bunu bulduk arkadaşlar. Çok iyi oldu bunu bulduğumuz. Elektrik şok burada. Elektroşok orada arkadaşlar. Şu kapı kilitleme işimize yaramaz. Ananın amı. Ananınki. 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 Kaç amına koydum. Kaçtı kaçtı kaçtı. Evet canlarım benim. Granny, Granny'nin kocası orospu çocuğundan kurtuldu arkadaş. Verardi diyor amına koyduğu. Elektroşok alsaydım sen orada boh yediydin. Amına çaktımın evladı seni. Senin o kokmuş yaranı sikerim. Ananın amı. Ananın ki. Ananın şey amına koyduğum. Amına koyduğum. Senin amına çak çak. Bom bom diş diş tahta. İnşallah beni görüp de buraya gelmez.
Tamam, bir şeyler diyor. Büyük bir ihtimal görmedi arkadaşlar. Görmedi de yine buradan çıkmayı denerse bizim Ferişte şaka yaptım arkadaşlar. Bir şeyler yapar işte. Ne yapar? O da ona kalmış. Orospu'nun evladına kalmış. Amına koduğuma. Direkt gidelim. Elektroşok alalım. Gene mi sen? Amına kodumun evladı seni. Amına çaktığımın veledi. Dönüyor dönüyor dönüyor. Kaç dönüyor kaç dönüyor kaç. Kaç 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 kaç. Kaçmaya gerek yok arkadaşlar. Saklanacağız. Yani. Kaç dedim de bu. Saklanacağız. Ondan sonra gideceğiz. Amına çakacağız bunu. Merak etmeyin arkadaşlar. Çok güzel olacak. Çok güzel. Arkadaşlar bu kaçlar bu şey yapmadık yani. Bunun amına çakacağız. Merak etmeyin siz. Tamam mı? Şimdi kaç dakika oldu? altı dakika sorun değil arkadaşlar. yirmi otuz dakikada çekeriz, bir şey olmaz. Tamam. Amını götünü siktiğim gitmiş. Başla. Koş amına koyayım koş. Lan ne zırpaladın amına koyayım. Cırt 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 yürüyorsun ya. Bunun amına çah çakma zamanı geldi. Çah çakma zamanı geldi. Orospu'nun veledi. Tamam. Gel. Gel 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 gel. Başımıza niye biri giriyor? Hanginiz cenabet lan? Hanginiz lan? Of. Başla ya, başla ya. Başla anasını satayım, başla ya. La kulağa sar, yürümeyi bilmeyen dayıdan dayak yiyoruz anasını sattığımın yerinde ya. Koş ya, koş artık koş. Anam! Ağzı yok bu sefer de arkadaşlar. Ağzı. Ağzı ağzı ağzı. Geliyor. Amına çah çah.
I'm hungry.
Ha. Tamam, bunun ağzını buraya attıydık en son. Velet nerede? Velet. Aman açar. Arkadaşlar şöyle kamera kamera odasında bu. Durun bir. Siz daha iyi görün arkadaşlar. Yoksa ben görüyorum biraz kalitesi falan düşüyor oluyor arkadaşlar. Çık, çık artık, çık. Çık artık, çık. Çık, çık, çık. Seni bekliyorum, çık. Ses geliyordu arkadaşlar. Büyük bir ihtimal burada olması lazım. Daha bakıyor arkadaşlar. Bakın. İçinden dit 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 diye ses geliyor. Bu, bu sefer amına koyacağım. Tamam babalar. Şimdi şu malzemelerimiz hazır. Bunu bir alalım. Şurayı bir açalım. Atalım. Leşini siktiğim. Dur. Ya da bu burada dursun. Orospunun çocuğuna bak. Ne oluyor buna? Buraya geçelim arkadaşlar. Taşağınızı yerim ha. Tamam mı? Arkadaşlar arkadaşlar. Neyse. Buraya ya da bakalım ya. Ne kaybederiz ki? Bir şey kaybetmeyiz bence. Ha tamam. Pompalını da bulduk. Az daha bakmıyorduk bak. Pompalı gerekiyor. Çünkü. Mermiyi alalım. Hemen koş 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 koş. Koş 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 koş. Ebenkine koş koş.
Bakın arkadaşlar. Bak sıralı sistem bak. Bak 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 bak. Çok amına koydum. Neyse. Bu cıklığın zamanı da. Şöyle. Burada ne vardı? Burada helikopter anahtarı vardı. Onu aldık. Bant, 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 bant oradaydı arkadaşlar. Bant oradaydı aynen. Granny'nin nerede doğduğu belli olmuyor. Granny demeyelim şu orospu çocuğunu artık. Tamam. Elektrik şokla idare edelim arkadaşlar. Kaçacağımız için o neredeydi? Burada değil. Yine de şuraya bir bakalım. Şeyde gerekli arkadaşlar o. Adı neydi? Burada gerekli. Buraya bir atak. Direkt direkt fotoğrafları toplayak arkadaşlar. Fotoğraf vardı. Onun ardından ee, tamam, onun makinesi belli. Anahtar var. Başka ne vardı ya arkadaşlar? Bir... Ha tamam. Anahtarı lazım. Anahtar burada. Benzin. Ha benzin benzin tamam benzin. Fotoğrafı bir tane daha fotoğraf bulmamız lazım. Fotoğraf, fotoğraf aman Allah'ım. Neyse. Direkt gidek elektrik şokuna lak. Ses geliyor. Ya buradan ya da oradan çıkıyor arkadaşlar. Ya da benim yürüdüğüm bilmiyorum. Benim kulağıma değişik gibi geldi. Fotoğraf ya burada ya da şunun içinde oluyor normalde. Ya da şu bebe bebe orospu çocuğunun olduğu yerde. Burada bir bok yok. Bir bok yok. Fotoğrafı bulamayacağız arkadaşlar. Canınızı yerim, bulamayacağız. Bu dayı nerede? Şuna lak. Heh. Tamam. Başka fotoğraf yok gibi. Masanın oralarda oluyor arkadaşlar. Şu yerlerde oluyor, tamam mı? Heh, tamam tamam tamam. Şu... Bay büyük bir ihtimal buraya gelmez galiba şu anlık. Şu anlık diyorum ama. Sibop da oraya kaçmış.
Aç, aç amına koyayım, aç. Aç artık, aç. Aç. Amına çaktımın veledi. Açıl. Şerefsizin çocuğu. Heh, kapattım. Oh, çok iyi oldu. Yarrağımı kapattım. Bakalım. Benzin burada da yok. Benzini goh bulacağız bu gidişle. Arkadaşlar parmağımdan dolayı kapanabilir kamera yani, onu sorun etmeyin. Ananın. Bekleyin arkadaşlar. Ben geliyorum biraz sonra. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. O amına koduma bayılıyorsa biz de bayılıyor yani. İşimize yaramaz bu amına çaktığım şeyi ya. Oo. Orospu çocuğu yolda kıvrıla kıvrıla gidiyor. Orospu çocuğunu öldüren Yahya otoş şey elektroşokuyla ebesini sikiyor. Granny'nin kocası kaç kaç. Sibop burada. Arkadaşlar benzin yok. Ne? Pro K diyor da ne bileyim. Uyuyor bu. Buraya bakmadık. Buna laf diğer işimize yaramaz. İşimize yaramaz.
Kellesi kopmuş çok padişah gördük.
İki dakikacığına yok. Bu bizim velet. Bot, bot key bot. Acaba bu oçun orada ne var? Aa, fotoğraf burada arkadaşlar. Neyse yirmi dakika oldu. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Instagram kanalımı da takip edin. Instagram hesabımı, kanalımı fark etmez neyse işte. Onu takip edin. Geri takip var arkadaşlar. Sevenlerim varsa arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Tamam mı? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol yorum yapın arkadaşlar. Bay bay.